63 AGJ 961, lütfen araç başına.
Evet, seçim ofisindeyiz. Sağ olsun vatandaşlarımız burayı dolduruyorlar. Ben kendilerine teşekkür ediyorum. Burası Haliliyelilerin evi. Haliliyeli seçmenlerimizin evi. Burada hep birlikte buluşuyoruz. Yine dertleriyle dertleniyoruz. Çözüm üretiyoruz. Ben vatandaşlarımıza, seçim büromuza göstermiş olduğu teveccühten dolayı teşekkür ediyorum. Şükranlarımı sunuyorum. Hem sahada hizmetlerimize misliyle devam ediyoruz. Hem de bir taraftan da 31 Mart akşamı için seçimlere hazırlanıyoruz. İnşallah seçimlerden birlik ve beraberlik içerisinde yine Haliliye'nin, yine Haliliyelilerin zaferiyle, yine Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın zaferi, AK Parti'nin zaferiyle beraber inşallah sonuçlandıracağız. Durmadan, yorulmadan çalışmaya devam. Sağ olsunlar, var olsunlar göstermiş olduğu teveccühte ve ilgiden dolayı Haliliyeli seçmenlerimize.
Öncelikle burayı hınca hınç dolduran tüm hemşehrilerimize teşekkür ediyorum. Haliliye Belediye Başkanımız sloganı Can Kurban. Buradaki gelen tüm hemşehrilerimizin de gördüğümüz kadarıyla canımız feda, canımız kurban başkanımıza deyimleri vardı. Tokalaşırken tabii konuşurken gördük. Allah'ın izniyle Haliliye'de yine yeniden bir rekor kıracağız. AK Parti belediyeciliğin olduğu her yerde gerek siyaset gerekse hizmet anlayışı olarak kazanılmış müktesaplarla kendini ispatlamıştır. Bu anlamda da belediye başkanımızın ikinci dönemi de ustalık dönemi olacaktır. Bundan hiçbir şüphesi olmasın tüm hemşerilerimizin, özellikle Haliliye ilçesinde oturan tüm vatandaşlarımızın. Bu anlamda gelen tüm misafirlere teşekkür ediyorum. Belediye başkanımıza da başarılar dilerim. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Başkanımıza hayırlı olsuna geldik. Gerçekten Mehmet Canpolat Haliliye için bir şans. Yaptığı hizmetlerden belli. Haliliye'de tüm sorunları gidermiş.
Biz Mehmet Canpolat'ın hizmetlerini görüyoruz. O konuda AK Parti'nin hizmeti burada belli ediyor.